Günaydın arkadaşlar. Bugün de üniversitenin ilk gününde benimle birlikte geleceksiniz. Saçlarım yine dünden yaptım ama kabarmış. Üstünden geçer miyim? Pek sanmıyorum ama belki de geçerim, bilmiyorum arkadaşlar. Çok üşendim yani şu an sabah sabah. Kızlar da şansıma tam ben videoyu giriş babında açmak istediğim vakitte çıktılar. Güzel oldu. Onların da sabah dersi varmış. Normalde benim dersim onlardan daha geç ama okulum Anadolu yakasında ve yurdum Avrupa yakasında. <laughs> Tatlı tatlı şeyler. Onun için erken uyandım. Bu arada gerçekten beni çarpmışlar gibi görünüyorum ya. <laughs> Ya of. Bir de size olayı anlatayım. Yaşadığım olayı. Makyaj malzemelerimi alayım geleyim önce. Aldım geldim. Şunu da takayım şöyle de. Neyse ya, takmıyorum bir şey. Başlarım. Şöyle yapayım bir. Bir saniye. Şunu arkadaşlar. İnşallah reklam, telif melif zart zurt bir şey gelmez ya. Hiç daha alışamadım o olaylara. Şu kadar falan alıp bir saçıma yedireyim ben bunu. Bunu normalde arkadaşlar ısı koruyucu niyetine aldım bu arada. Yüksek ısıya karşı koruduğunu yazıyor üstünde. Yani umarım koruyordur. Anlatacağım olay ne değil mi? Beni gözlüksüz hiç görmemiştiniz. Gözlüksüz ben buradayım. Bunun bu arada süngeri dün çıkardım. Yani ne olacaksa olsun artık. Arkadaşlar bizim normalde fen bilgisi öğretmenliğinde ilk dönem, ikinci sınıfın ilk dönemi ilk seçmeli dersimizi almamız gerekiyor. Onun için de totalde 10 tane seçenek sunmuşlar bize arkadaşlar. Bu 10 tane seçeneğin de sadece 4 tanesini açmışlar ders olarak. Tamam, en azından seçenek sunmuşlar. Ben bize hiç seçenek sunmayacaklarını düşünmüştüm çünkü. Sonra benim seçmek istediğim derse geldi sıra. Ben seçecektim o seçmeli dersi. Diğer ana derslerimizle çakıştığını gördüm. Yani dedim ki bu ne saçma şey. Hepimiz aynı seçmeli ders mi seçeceğiz? Hepimizin aynı olarak seçeceği seçmeli ders de robotik kodlama. Yani çok meraklı olsam arkadaşlar böyle işlere, gerçekten çok böyle merakım olsa, salsam merak, ne yaparım? Mühendislik yazarım değil mi? Evet, aynen öyle. Ama ben daha teorik üzerinde gitmek istiyorum. Uygulamalı sevmiyorum, istemiyorum. Bugüne kadar neyi teorik ama neyi uygulamalı yaptık da pat diye uygulamalılara geçelim. Neyse. Alt kapatıcımı sürdüm. Üstünden bir pudrayla geçtim. Geri kalan da makyajımda ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim bile yok desem ne dersiniz bana ya?
Neyse. Klasik makyajlarımdan gideyim yani. Çok da bir efor sarf etmeye gerek yok. Ne yapalım? Şöyle bir çizgi vardı burada. Takip edelim. Saçma sapan bir şekilde böyle göz kalemi sürüyorsunuz. Sonra şöyle bir... Ay. Aa, tam bir makyaj infosu olduk. Böyle yapıyorsunuz bunu böyle bir eyeliner fırçasıyla fıtı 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 yayıyorsunuz. İdare etti. Şimdi metrobüse bin, o sıcakta, sabah saat erken, insanlar bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Herkesin acelesi var. O kadar özlemedim ki İstanbul'un bu yanını. Ve gerçekten bir hafta kadardır buradayım. Doydum arkadaşlar bu kaotik olaylara. Aynam çok uzakta ya. Elimi alacağım bir saniye. O kadar hızlı alışıyor ki insan. Ve sıkılması da bir o kadar hızlı oluyor arkadaşlar. İstanbul'un tabii ki böyle çok güzel yanları var. İşte bugün mesela vapurla dönmeyi planlıyorum. <laughs> Bence çok güzel bir tarafı. Kafam dağılacak vapura bindiğimde. Çok güzel olacak. Arkadaşlar bu dönem günü gününe mi? Çalışıyor muyuz? Ne diyorsunuz? Saçma sapan da bir eyeliner çektikten sonra siz de bakın lütfen. Bence meh. 10 dakikadır makyaj konuşuyoruz. Ben geldim arkadaşlar. Banyonun ışığını da açık unutmuşum. Neyse. Biraz üstünden geçtim. Gittim aynayla arkasına baktım falan. Bence çok da takmayalım ya. Aynen öyle abi. Aman. Sallayın gitsin ya. Şunu da kapatayım. Bu şekilde arkadaşlar. Saçımı da böyle bir krem sürelim ve giyinelim. Küt saç yakışır mıymış? <laughs> Ama kıvırcık kullanması çok zor olurdu ya. Evet arkadaşlar tekrar selam. Saçımı toplasam mı ne yapsam ya? Neyse işte. Hava da sıcak oldu bir anda. Hiç hoşlanmadığım şeyler. Gevrek yiyeceğim arkadaşlar. Nasıl ya? Üniversitenin ilk gününe dönüş. Glow up geçirildi mi arkadaşlar? Kesin yaşanmıştır. Yazın yaptığım tek mantıklı şey ve tek gerçekten beğenerek, gerçekten içimden gelerek yaptığım şey YouTube kanalı açmak. <laughs> Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar sizler de ve like atmayı da unutmayın. Şimdi gevreğimi yiyeyim. Evet arkadaşlar, hazırlandım. Birazdan kombinimi de göstereceğim. Makyajım tam olarak bu şekilde oldu. Dudağıma da böyle bir şey sürdüm. Böyle görünüyorum şu anlık. Saçımda da kabarıklıklar var ama boş verin. Sallayın gitsin. Odada bu şekilde. Yatağımı da topladım. Çantam orada. Kombinimi de göstereyim. Şöyle görünüyor. Pek bir kombin sayılmaz gerçi. Yani dümdüz giyindim arkadaşlar. Ayakkabımda böyle beyaz bir şey giydim. Bu şekilde. Tam olarak bitmiş hali bu arkadaşlar. Şöyle bir çanta aldım. Ne gerek vardı aslında ama böyle yapasım geldi. Bunu da çıkaracağım büyük ihtimalle. Çünkü sıcaklayan biriyim ben. Özellikle toplu taşımada. Yanımda bulunsun sadece. Şimdi gidelim. Arkadaşlar normalde bizim fakülte hemen bu yandaydı. Sonra depremden dolayı sanırım boşaltıldı. Arkadaki yeni binaya gidiyorum onun için. Yürüme mesafem arttı. Burada da yürüyorum. Bu kampüste de yürüyeceğim. Şimdi gidiyoruz. Bakalım. Bir tık da erken geldim. Ama neyse, ilk günün günahı olmaz. 15 dakika falan erken geldim. Buradan yürüme mesafesi zaten. Evet, gidiyoruz. Bir tık utanıyorum açıkçası. Ama neyse, zamanla yaşayacağız bunları. İnsanlar görür. Bir gün konuşur, iki gün konuşur. Sonra belki hiç konuşmaz. Yani sallayın o yüzden böyle şeyler arkadaşlar. Evet. Okul arkadaşlar ilk gün olduğu için çok arkadaşlar demeye başladım yine. Okul çok kalabalık olduğu için ilk günden ötürü sakin yerlerden gitmeye çalışıyorum. Bir taraftan da kampüse bakın. Kampüs turu da atarım ama seneye artık o. Yeni gelecekler özel olur. Gidiyoruz. Çok saçma. Fen edebiyatın oraya geldim. Tatsız.
Evet, kolum yoruldu ya. Bir tripod lazım bana. Ne diyorsunuz? Bir konuşma yapılıyor. Ne alaka? Ve bizim için pankart asmamışlardı kapının önüne. Hoş geldiniz falan diye. Kıskandım birinci sınıflar. Evet, gidiyoruz. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor kız? Kalabalık burası, ne oluyor? Çekeyim.
Üniversitemizi tercih etmeniz nedeniyle de kutluyorum. Bugün itibariyle başlamış olduğunuz üniversite hayatınızın üstün başarılarla dolu olmasını temenni ediyorum.
Tam yüzünü göremedim ama rektör ya da dekan arkadaşlar konuşuyordu. Neyse, yemekhanenin oradan yürümeyelim. Ya da daha sakin, neyse yürümeyelim. Yani gidiyorum şu anda, binaya geldim hatta. Yarım saat erken gelmişim bu arada. Max zeka. Ne bileyim ben geç kalırım sandım. Unutmuşum İstanbul'u. <laughs> Bir tık erken çıktım. Neyse, erken olsun geç olmasın arkadaşlar. Evet. Başarılar falan diledi işte. Bir şeyler yaptı, bakalım gidiyorum. Size etrafı göstereyim. İletişim ve Hukuk Fakültesi'nin oraya geldim. Bir de bizim ek binanın oraya. Şöyle karşıdaki hemen hukuk fakültesi. Sol taraftaki de iletişim arkadaşlar. Şu da bizim ek bina. Saçma. Şurası da iletişim fakültesi. Şu. Ay aynen yok. İletişim değil ya, işletme işletme. Pardon. Pardon arkadaşlar. Bunlar nereye gidiyor? Buradan iletişim var mı? Var. Hukuk, iletişim. Saçma sapan. Ya buraya ne olmuş buraya? Ya sanırım doğalgaz patlamıştı arkadaşlar. Burada yemekhane burada. Evet, sanıyorum ki doğalgaz gibi bir şey patlamıştı arkadaşlar. Ben de bunu Instagram'dan duymuştum. Hani çok ses var burada, sevmem. Hoşlanmam. Neyse, gidelim bakalım. Hiç de gidesim yok. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Gidelim neyse, sakiniz. Böyle saçma sapan bir bina. Evet arkadaşlar, asansöre bindim. 4. kata gidiyorum. Geldim. <laughs> Gitmek istemiyorum.
Şu eğitimi bitirin. Çünkü bu gerçekten temel seviyede bayağı iyi bir eğitim. Scratch'le ilgili böyle ufak bir haftaya yine ben böyle biraz size bu şeylere gireceğim. Eğitsel oyun.
Dersten çıktım, bir yemekhaneye uğrayacağım arkadaşlar. Acıktım çünkü, umarım açıktır. Şimdi çıkayım buradan. Bir de tuvalete gitmem gerekiyor ya. Bu tuvalet nerede acaba? Saçma sapan bir binadayız şu an.
Tuvaletler burada arkadaşlar. Evet. Yeah, buldum. Zeka işte. Zeka pıltıları ben. Tipe bak. Ne saçma sapan bir hava arkadaşlar gerçekten. Ortalığı da çamur götürüyor. Gerçekten bomboş bir gün. Şimdi arkayı göreceksiniz. Arkadaşlar gerçekten bot getirin. Siz olun. Çok insan var. Her yer çamur. Yağmur yağıyor. Yemek hanemeye gideyim ya. Yemeğim akar. Sonradan liseden arkadaşımla buluşacağım. Aynı üniversiteyi kazandık. Nasılız? Kaliteli. Yiyelim. İstediyor ya. Gözlüğüme de bulaştı. Tamam. Buluştuk. Biz lise 1 ve 2'yi beraber okuduk.
Evet.
Sonra pandemi girdi araya. Elçin'le tanışıp.
Merhaba. <laughs>
O da mezuna kaldı. Bu sene geldi. Ne okuyorsun?
Evet.
Tanıt fanlara.
Ben siyaset bilimi ve kamu yönetimi okuyorum Fransızca. Hazırlıktayım şu an.
Ne kadar havalı ya. Ben hazırlık okumadım. Hazırlık okuyabiliyorsanız arkadaşlar okuyun bu arada. Gerçekten bence çok eğlenceli geçecek.
Evet, bakalım. Yani biraz Fransızca olduğu için <laughs> şimdi bilemiyorum nasıl geçecek.
<laughs> Aynen. Gerçek okulun ilk günü bu arada seninki nasıl geçiyor?
Evet. Güzel ya. Güzel geçti şu an.
Süper.
Yurttan sonra. <laughs> Yurttan sonra çok iyi yani.
<laughs> Yurt.
Evet, çok sıkıntılı ya.
Ya bir orta yolu bulamadık işte.
Çok sıkıntılı.
Benim de yurt iyiydi, okul kötüydü.
Evet.
Hala kötü bu arada okul benim için. Sen bence okulda tutturacağın ritmi ya.
Güzel çok. İnşallah, inşallah olacak.
Aynen. Kulüpçülük falan bir aya. Ben de başlarım yakında kulüpçülüğe. Bu dönem ders çalışıyoruz arkadaşlar günü gününe.
Evet. Evet, ortalamayı yüksek tutuyoruz.
Aynen öyle. Ortalamanızı gerçekten yüksek tutun. Önemli bir şey bu. Bu şekilde.
Lazım.
Biz bayağıdır konuşuyoruz bu arada. Sohbete dalmışız. Açmayı unuttum. Dedim açayım.
Neler neler konuşalım. <laughs> Neler neler.
Lise. Vallahi bayağı iyi oldu bu arada arkadaşlar.
Evet. Ben de kendimi yalnız hissediyordum.
Duygusal.
Çok güzel oldu böyle. Denk gelmemiz.
Evet ben de bu arada yalnız hissediyorum. Geçen sene hiç kimse yoktu. Bu sene de bir sürü arkadaşım geldi İstanbul'a. Bir önceki sene neredeydin sen?
Ya.
Neredeydin? Yapayalnızdım.
Bak şimdi de acısını çıkaracağız artık.
Aynen.
Şimdi acısı çıkacak bunun.
Şimdi gerçekten hayat kolaylaşacak. Bu şekilde.
Evet.
Eklemek istediğim bir şey var mı? Okulu nasıl buldun?
Güzel. Ama kampüs küçükmüş beklediğimden.
Küçük. Değil mi? Evet.
Beklediğimden küçükmüş. <laughs> Evet.
Göztepe kampüsü bayağı küçük. Evet, katılıyorum.
Onun haricinde güzel yani.
Aynen. Hocalar ilk izlenimin.
Yani şimdi çok da bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Değişik geldi yani. Benim Fransız olduğu için şimdi biraz anlayamıyorum ya tam olarak.
Aynen.
Hani hocaları çok şey yapamıyorum böyle.
Aynen.
Nasıl, iyi mi kötü mü? Biraz zaman geçsin. Bir ay sonra falan güncelleme yapalım.
Aynen.
<laughs> Öyle olur.
Bir ay sonra bir daha. Bu şekilde. Sınav haftasında bir daha artık burada buluşmaca.
Değil mi?
Yine Marmara'da vize haftası.
Ya.
Göreceğiz. Bu şekilde ya.
İyi.
Var mı eklemek istediğin?
Yok. Zaten heyecanlıyım.
Bu şekilde. <laughs> Ay ya. Burası da bayağı dolu. İlk gün olduğu için de sınav zamanları çok dolu oluyor arkadaşlar kampüs. Bir de küçük ya. Yani karınca gibi herkes. Herkes bir yere yetişmeye çalışıyor falan. Zordu bugün. Neyse atlattık. Bu şekilde.
Evet, idare eder. İyiydi, yer bulduk, oturduk, sohbet muhabbet.
Bitti bugün. Aynen. Süper. Yer bulmak iyi oldu gerçekten. Artık kapatabiliriz. Görüşürüz. <laughs>
Yani çok ortak bir teklif var. Dükkan açmak. Biliyorsun arada sulu yemek de var, ızgarada var, döner de var. Yani döner insanlar çok teklif ediyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bir durum güncellemesi yapayım dedim ama saçım çok uçuşuyor. Rıhtıma geldik. Arkada tuvalet var. Manzara çok kötü. Kartını teslim alması gerekiyordu arkadaşımın arkadaşlar. Bu Kadıköy başvuru merkezinden. Onu almaya geldik. Onu alacağız. O da sıradaydı işte. Girdi içeriye. Ben dedim girmeyeyim içeriye kadar. Orada kalabalık etmeye gerek yok. Çünkü dehşet bir sıra var. İşte onu alacak. Sonra onun bizim liseden bir arkadaşı var. O gelecek. Onunla da biraz oturacağım. Sonra da vapurla dönmeyi düşünüyorum zaten. Rıhtıma gelmemiz iyi oldu. Rıhtımı ben çok seviyorum. Vapurla dönmeye de bayılıyorum. Oradan tramvayla aktarma yapıyorum. Bir tık ölüm gibi oluyor ama olsun arkadaşlar. Her güzelliğin bir zorluğu her zaman vardır. Bu şekilde bunu da belirtiyorum ve kız gelirse beni göremeyecek ama işi biraz uzun sürer. Onu da arar diye düşünüyorum. Evet, çok tatlı bir gün oldu gerçekten. Okuldaki gerçek ilk günümden daha iyiydi kesinlikle. Artık tanıdıklarımın olması şehirde çok güzel. Yalnız hissetmeyeceğim. Müthiş bir şey bu ve o da arkadaşlarımla da dün buluştuk. O bayağı tatlı oldu. Onlarlayken vlog çekemedim ama herhangi bir zaman diliminde onlarla da çekerim mutlaka. Yurt hakkında da kritik yaparız. Size de anlatırız onları arkadaşlar. Ay bu şekilde mutluyum. Bugün çok hoş geçiyor ya. O şekilde. Akşam da çok güzel olacak. Ben böyle tatlı tatlı takılırım. Böyle.
Selam arkadaşlar. Çok fazla ses çıkaramayacağım. Zaten yeterince geliyordur büyük ihtimalle yankı yapmasın diye. Koridordayım. Çok fazla ses çıkarmak istemiyorum. Geldim ve videoları yine bu videoda kapatmadığımı fark ettim. Bir de konser vlog çekmiştim. Onu bu videodan sonra paylaşacağım. Onun da sonu yok. Onu da bir yere çekeceğim. İlk günüm arkadaşlar ortalama geçti. Sınıfta çok takılmadım ama liseden arkadaşımla aynı üniversitedeyiz artık. Biriyle daha karşılaştım hatta. Onunla ortaokuldan da arkadaştık. Ama çok bir iletişimimiz yoktu. Hatta geçen sene oradaymış ama çok yani hatta neredeyse hiç karşılaşmadım ben onunla. Çok garip <laughs> görünüyorum. Ama yapacak hiçbir şey yok. Uyuyacağım birazdan. Haftanın 4 günü dersim var. Biri 10.30'da, geri kalan 3'ü 8.30'da başlıyor ve 4'te 5'te falan bitiyorlar. Çok yoğun geçiyor günlerim. Bugün de vapurla döndüm, tramvaya bindim falan. Tramvay kalabalıktı. Her zaman iş çıkış saatine denk geldim. Yani bazı şeyleri romantize etmeye çalışırken elimde patlıyor. Siz böyle şeyler yapmayın. Onun dışında robotik kodlama dersinde grup olmamız gerekiyormuş arkadaşlar. <laughs> Kimlerle grup olacağım henüz belli değil. Ve ben yazılım, bilgisayar falan işlerinden korkan biriyim. Bunları aşarım belki bu ders sayesinde, bilmiyorum. Genel olarak korkularım var yani o derse dair ama bakalım. Kredisi kaçtı acaba? 3'tü sanırım. Çok da bir şey etki. <laughs> Şaka şaka, iyi gelmesi lazım. Bakalım yani göreceğiz. Bir de pazartesi tek dersimin olması yüreğimi dağılıyor arkadaşlar. Bu sesler bizim odadan geliyor. <laughs> Kızların arkadaşları var. Takılıyorlar birazdan. Maalesef ket vurmak zorunda kalacağım çünkü 8.30 dersim var. Çok sıkıntı. Onun dışında sınıfta işte genel olarak boş yaptım. Eski arkadaşlarla takıldık. Kadıköy'de takıldım. Böyle bir gündü, tatlıydı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.